Hey, küçük bir solucan olabilirim ama birazdan büyüyeceğim dostum.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, şu an küçük bir solucanız ama birazdan büyüyeceğiz de nasıl büyüyeceğiz bilmiyorum. Ya bu canlar biraz büyüme oyun arenadaymışız.
Aa!
Çıkalım arenadan. Ar a are arenaya mı girdim?
Girdin.
Hayır, arenadan nasıl? Eve dönebilir miyiz? Eve dönebilir miyiz?
Eve gitmek istiyorum.
Biz eve dönmek istiyoruz. Eve dönemiyor muyuz? Canlar şeyden çıktık. Ee, arenadan çıktık.
Arenadan
Aa, bir dakika bura... Ben anlamadım ya. Ben nasıl evrileceğim? Nasıl büyüyeceğim?
biz ne yiyeceğiz?
Ben solucanım.
Bizim bir şey yememiz lazım.
Sana, sana ne yapabiliyorum?
Hayır, o bizi yer.
Bence de o bizi... Aa yiyor da. beş canım kaldı.
Bak dedim ama bizi yer diye.
Biz şuradaki yumurtaları mı yiyeceğim? Ama bir bir yiyorum. Şaka mısın? Ben altmışlık yumurtayı nasıl yiyeceğim? Yanlış yerde miyim? Emin değilim canlar.
Bir bir yediğine emin misin?
Bunun daha küçüğü yok mu? Bir bir yiyorum. Evet. Şurada çiçek gibi bir şey gördüm. Onu alabiliyor muyum?
Çiçekler, çiçekler. Gelin bize mama olun çiçek.
Bu kaçlık? Ha, alamıyormuş.
Aa, aşağıdakini görüyor musun?
altmışmış bu da. Orada tilki milki bir şey. Canlar biz bir şekilde bunları yiyeceğiz sanırım.
Lan nasıl? Yiyor mu kardeş?
Ya bak aynen yiyorum şöyle. Ama büyümem için bunlar gerekli. Arenaya falan gitmek istemiyorum. Bunu nasıl yiyorum? Ben bunu yiyemiyor muyum? Yiyorum. elli yedi oldu ama böyle yavaş yavaş gidiyor yani. Bizim bir şekilde büyümemiz için bunlardan...
Nasıl yani?
Ben daha küçük bir şey bulabilir miyim?
Ya böyle bir tek lokmalık. Abi sen ne yapıyorsun aşağıda kendi etrafında dönüyorsun falan.
Bu ne? Bu çok güçlüye benziyor. Bu beni yener bence, biliyor musun?
Köpüş o. Köpüş olmuş kendi etrafında dönüyor.
Şu an biz neredeyiz ya?
Aa, kuyruğunu, kuyruğunu yakalamaya çalışıyor olabilir.
Kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Canlar burada yumurtayı böyle yani altmış tane imkanı yok. İnşallah bizi bir şey yemez ya. Solucanım ama bilmiyorum, balıklar sever misin?
Ya var ya, balıklar sever tabii.
Peki buraya çıkabileceğim mi ben? Şaka mı yapıyorsun?
Aa, hayır.
Buraya da çıkamıyorum. Peki karşıya çıkabileceğim mi?
Şu karşıdan karşıdan karşıya.
Benim yiyecek farklı bir şey bu. Solucanım ben ya. Ben nasıl yumurta yiyeyim? Ben solucanım.
Ya biz ne yiyelim ya? Bizim böyle elma, şey, yumuşak şeyler yememiz lazım.
Çıkamıyorum da. Çıkap çıktım. Çıktım. Mantar var. Mantar yiyebiliyor muyum? Mantar.
Yiyelim ne olur ya.
Bunlar kaç? Bunlar kaç? Bunlar da otuzlukmuş.
otuz. Güç.
Küçük mantar var mı?
Daha küçük, daha küçük, küçücük.
otuz beş. Yani yapacak bir şey yok.
Daha küçük.
Şurada daha küçük bir şeyler gördüm ama canlar böyle böyle büyüme oyunu, ev, evrilme oyunu. Bu ne?
Evrileceğiz de yiyemiyoruz ki nasıl ev, ev...
Anam!
Hayır, ne oldu?
Ne oldu? Bir şey oldu. Bana bir şey oldu. Büyüdüm. O neymiş? Güneşe çıkabilir miyim? Görünmüyorum şu an.
Ne olduk biz şimdi?
Şu an ne oldum ben? Anam böcek olmuşum.
Aa, örümcek gibi bir şey olduk.
Böcek olmuşum. Dur şey yiyeyim, çiçek yiyeyim. Kaç vuruyorum? iki iki vuruyorum artık.
Allah razı olsun. Neyse bu da bir şey.
Neyse en azından ellilik değil canlar. En azından yirmilik örümcek oldum.
Ben var ya pat, patlayınca öldük zannet.
Korktum. Aklım gitti canlar. Aklım gitti. Şu an çok güzel. Dönüp dolaşıp ıstırabiliyorum.
Aklım gider aklına.
Bak, dönüyorum, dolaşıyorum, gelip nam nam nam.
<laughs>
on oldu. Ama böyle çok yavaş ilerliyor biliyor musun?
Ya şu şey vardı ya, fare tık tıkımız. Fare tık tıkını alsana onu.
Aynen. Fare tık tıkını alsam da böyle yemiyor. Kendisinin bir süresi var. Bak biraz gezip gelip öyle yiyeceksin. altı oldu canlar. Şu an ıstırdım, dört oldu.
Ya.
Gezdim geldim.
Ya iki.
iki oldu. Yiyeceğim inşallah.
Ha, ver onu bana. Oh.
Aa çok güzel. Bir tane daha X P aldığım zaman büyüyeceğim. Senin canın az kalmış aslında.
Ya hayır.
Sen ne yaptın geldin bana saldırdın ya.
Örümceğiz şu an. Hatta örümcek değil, karıncayız.
Şu an geldi bana saldırdı. Onlara yaklaşmamamız gerekiyormuş demek ki.
Niye gidiyorsun?
Ben gidip karşı taraflardan biraz mantar yiyeceğim. Şu altmışlı aslında alsam var ya çok büyürüm biliyor musun?
Neden gidiyorsun ya? Ya nereye altmışlığı alıyorsun? Yarım saatte altmışlık yiyeceksin ya.
altmışlı alamıyorum. Kendim büyüyeceğim yerler. Örümceğim ben ya. Solucandım biraz önce, ne oldu?
Hayır, karıncayız şu an.
Karınca mıyız? Örümceğe de benziyor. Aa, karıncaymışız.
Ay, karıncayız. Başlarken başlarken ent diye başladı.
Karıncaya daha çok benziyoruz canlar. Oyunun sonunda neye dönüşeceğiz <laughs> bilmiyorum ama.
En son köpüş dönüyordu kendi etrafında.
Ha o köpüşü de yiyebiliyoruz. Onlara da saldırabiliyoruz ama onlara saldıracak kadar büyüyemedik.
Şunun içinde ne var acaba şurada?
Bence girmeyelim. Bil-, bilmediğimiz girelim mi?
Niye girmiyoruz ya? Ne var ki burada?
Ya var ya.
Ne var ki burada?
Bir şey yokmuş. Allah'tan bir şey yok. Korktum ya, başıma bir şey gelecek.
Ah, çıkamıyoruz.
Çıkamıyorum.
Girdi çık. <laughs> Çıkamıyoruz.
Ben dedim ama bilmediğimiz yerlere girmeyelim dedim ya.
Buranın bir çıkışı vardır ya. Biz karıncayız, tırmanırız ya. Nereye gidilecek yer yok mu?
Ha buranın bir çıkışı yok. Ama bilmediğimiz yerlere girmeyelim dedim ben ya.
Ama hayır.
Canlar oyunu tekrar başlatmak zorunda kaldık. Çukura falan girmeyeceğim ya. <laughs>
Bundan sonra benim sözümü dinlemiyorsun.
Hayır. Şu mantar mı? Mantar. otuz beşlikmiş. Mesela büyük mantar diyor canlar. Bunu almamız falan da uzun sürecek ama en azından bunu yedikten sonra güzel bir şeyler verir diye düşünüyorum. Ya bir dakika bu yavaş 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 bunu yiyeceğiz.
otuz bir, yirmi dokuz.
Ya en büyük ne olacağım merak ediyorum. Mesela bundan sonra ne olacağım onu çok merak ediyorum canlar.
Büyüyünce ne olacağız?
Büyüyünce ne olacağım ben de bilmiyorum. Büyüyünce ne olacağım?
Ne olacağız?
<laughs>
Karıncadan örümceğe yükselebilir miyiz sence?
Karıncadan örümcek olur muyuz onu bilmiyorum ama canlar böyle gidip gelip yiyebiliyoruz hızlı şekilde en azından.
E solucandan oluyoruz ya işte.
Solucandan karınca olduk. Bence karıncadan sonra böyle bir kertenkele falan olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
O çok büyük. O arada bir örümcek oluruz diye düşünüyorum.
Ama örümcek olabilir zaten. beş kaldı canlar. Çok güzel. üç. iki tane daha ıstırdığım zaman bu bitecek. Güzel.
Hadi.
bir.
Bir tane ısırığımız boşa gitti.
Ne olduk? Larva olduk.
Larva.
Şu an kaç vuruyorum mesela ona bakacağım canlar şunu yumurta.
Bak.
Hayır iki vuruyorum hala.
Gördün mü? Bir örümcek bile olamadık.
Mesela şunu almak istiyorum canlar tekrar da örümcek bile olamadık bence larvada kaldık.
Bir an derler ya, komşunun oğluna bak, bir onun gibi olamadın.
Çiçeği de alacağım. <laughs>
Örümcek olamadın, gördün mü?
Ya bildiğin şey olarak kaldık ya. Bunu böyle beklediğim zaman yiyor mu? Beklediğim zaman sanki yemiyor gibi değil mi?
Yok, yemiyor. Gidip dışık dışık dışık.
Gidip gelip hareket etmemiz gerekiyor. Hareket etmesek yiyemiyor canlar. Böyle hareket istiyor.
Kafayı vurman lazım.
Dönüp gelmemiz gerekiyor sürekli. on kaldı.
Harekete bereket, harekete bereket. Gel ablacığım.
Gel ablacığım.
<laughs>
Güzel, altı kaldı canlar. Şu an iki tane daha yaptığım zaman büyürüm diye düşünüyorum. Çünkü otuz dört almıştık.
Evet hadi. Şimdi ne olduk, ne olduk, ne olduk?
Ha kırk sekizde kaldı, şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Bir tık daha ısır şurada.
Şurada köpek gibi bir şey var, oraya gitmeyeceğim.
Şurada bir tık daha ısır. O var ya bizi ham yapar, kum yapar.
Aa bunlar bak onlukmuş.
Onluk.
Bu güzelmiş.
Evet.
Bu çiçeklerin de farklı farklısı varmış demek ki. Şu an büyüyeceğim canlar.
Evet.
İnşallah daha yüksek ısırırım. Şey oldum.
Aa, salyangoz.
Salyangoz oldum. Salyangoz oldum ama ışıklı taraflar yok mu? Ben niye karanlıkta oynuyorum ya oyunu? Şu taraflar ışıklıymış.
Anne bak şurada çiçek var. O onlu çiçek olabilir o. Git ona. Şu otuz beş. Bu köpüş kendi etrafında döndükçe herhalde büyüyor.
Aynen aynen. <laughs> Bilmiyorum, bu köpek kendi etrafında dönüyor.
Her gördüğüm köpüş kendi etrafında dönüyor.
Ya bura çok karanlık. Karşı tarafa gitmeyi düşünüyorum canlar. Bura inanılmaz karanlık.
Anam! Ama karşı tarafta büyüyemiyor.
Şu an onluk güzel. Aa beş, beş ıstırıyorum. Şaka mı yapıyorsun?
Tamam, şu yumurtayı alırız o zaman ben.
Yumurtayı falan rahat bir şekilde alırım artık.
Nam nam. Nam nam.
Nam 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 nam. Artık beş beş ısırmaya başladığım için.
Nam nam. Nam nam.
Ya minicik bir solucan oldum ya. Minicik bir solucan oldum.
Ay yüz diyor. Bunu alırsak yüz olur muyuz sence?
Rahat yüz oluruz bence canlar. Yani bunu aldığımız zaman rahat yüz olmamız lazım. Çünkü en büyük yumurta.
Nam nam.
Daha büyüğünü ben göremedim şimdilik.
Nam nam.
altmış yani.
Hadi yedik artık, bit nam nam.
Güzel. Aa yetmiş kaldı.
Hayır, yetmiş oldu.
Köpek bana gelmez değil mi? Köpeklerden de korkmuyor değilim.
Yetmiş. Kendi etrafınızda dönüyorsunuz.
Şu an bana gelmez. Şu aydınlıkta, aydınlıkta şunları yemek istiyorum. on beş güzel.
Nam nam. Nam nam.
Evet. Salata.
Ah, oh, çok severiz.
<laughs> Güzel.
Yapraklarda dolaşmaya bayılırız.
Marulu da alalım.
Evet.
seksen iki kaldık. Lütfen bize bir zarar vermeyin. Şunları toplamak istiyorum. Küçükler de güzel veriyor.
Ya bizi görmezsiniz bile ya. Bizi görmezsiniz bile.
Güzel, seksen altı olduk canım. İleri taraflar biraz da aydınlık gibi, en azından karanlıklardan çıkmak istiyorum. Ya minicik bir salyangoz, şuna bak şuna.
Evet.
Büyüyeceğim. Şimdi ne olacağım acaba?
Biz küçücük bir salyangozuz.
<laughs> Büyüyünce ne olacağım acaba çok merak ediyorum. Sarı çiçek büyük bir sarı çiçeği yiyeceğim.
Ya işte bunun bir tık büyüğü ne olabilir?
Yani salyangoz.
Sence?
Ya ben kertenkele olacağız diye düşünüyorum. Olayın sonunda.
Kertenkele. Bence kertenkele olmayacağız.
Aa çok güzel. doksan olduk. doksan olduk.
Bunun bir üstü ne olabilir? Ne olabilir? <laughs> Düşünüyorum. Nasıl bir hayvan olabilir?
<laughs> Bilmiyorum. doksan dört oldu canım. Şu maviyi aldığım zaman artık büyüyeceğiz yani.
Ya hadi ama hadi ama hadi ama.
Daha üstüne çıkacağız. Daha büyük, daha farklı haritalar var diye düşünüyorum canlar. Çünkü bayağı büyük.
İşte çok çok yiyebilsek, çok çok yiyemediğimiz için hemen büyümemiz lazım.
Daha büyük haritalara geçmemiz gerekiyor.
Hemencecik büyümemiz lazım. Hemen hıp hıp yiyip büyümemiz lazım.
Şu an bunu yediğimiz zaman büyük... Arı olduk.
Arı olduk.
Harita değişti.
Yuhuu. O zaman
Aa harita değişti. Bak tavşan olanlar var. Ay uçmayı beceremiyorum ben abi.
ay evet.
Ben burada kaldım.
Kafamızın üstüne çakıldık gibi sanki.
Çok güzel. Aa on vuruyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ono çok güzel. Git hemen hap hap ye.
Çok güzel.
Hop, bunları niye alamıyoruz?
Aa bunları alabiliyorum. Alabiliyorum, güzel. Daha büyük çiçeklere gidebilirim.
Aa, çok iyi. Çok hızlı büyüyorsun.
Çok hızlı büyüyorum hem de, biliyor musun?
Baksana, al onları.
X P'yi de çok güzel alıyorum. Şu kaçlık çiçek? yirmi beşlik.
Tamam, çok iyi.
Artık on beş on beş ya yiyorum, biliyor musun?
Hadi ya, çok harika.
Biraz yememiz uzun sürüyor canlar. Yumurta falan bulduğum zaman devam edeceğiz. Şu taraflara da geçmek istiyorum. Yumurta falan yiyorumdur diye düşünüyorum. Bak ben şu tarafa gideceğim. Sen nesin dostum? Seni yiyebilir miyim?
Sen nesin? Bu ne?
Bunlarla... Aa bir dakika.
Aa, kaçıyor. Bitmesin pire misin? Sen niye zıplıyorsun ya?
Bunu ıstırabiliyor muyum? Niye ıstıramıyorum ben?
Onu tam kırmızı şeyin geldiği zaman ıstırabiliyorsun. Kırmızı A şeyi geldiği zaman. Bu da gelmiyor.
O zıpladığı için zıpladım. O yerde olduğu için ben sanırım ona şey yapamıyorum. Dokunamıyorum canlar. İleri tarafta farklı şeyler var.
Bak o kırmızı kırmızı böyle şey açılıyor ya önünde.
Gidip bunları da yememiz gerekiyor.
O zaman yiyebiliyor.
Şura farklı bir yerde mi? Suya girme dostum. Arayayım ben.
Aa, evet.
Suya girme.
Arılar suda pek yaşamaz.
<laughs> Bak aa şunlar altmışlık da artık bunlar rahat bir şekilde alabilirim. Bak şurada biri şey yemiş, yumurtanın yarısını yemiş bırakmış.
Hoppa.
Yarım yumurtayı da yiyebilirim.
Aa, o, o bizim yarım bıraktığımız acaba?
O bizim yarım bıraktığımız, bilmiyorum.
Ay bir ara gelip yemeye çalışmıştık ya.
<laughs> Canlar bak bunlar aldığım zaman bayağı bak on on veriyor neredeyse.
Hadi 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 az kaldı.
Güzel. Güzel. Şunu niye yiyemiyorum?
Niye yemiyoruz? Yerine yenisi çıktı ya.
Yiyemeden şey oldu, yenisi çıktı. Şu yumurtayı yemek istiyorum.
Onu yemen lazım. Boşuna mı yedin o kadar?
Yumurtayı niye alamıyorum dostum?
Kaçar kaçar yiyorsun. O yiyenin yarısında kaldığı için mi alamıyorsun?
Şu an ne oldu? Aynen o onun olmadığı için mi? Niye otuz kaldı mesela? Şu an ne oluyor ya?
Çok garip şeyler oluyor. Şu an çok garip şeyler oluyor.
on kaldı canlar.
Bu bitsin.
Bir tane daha büyümek istiyorum en azından. Bak şu çok büyük. Şunu yedim. Aa elli sekiz güzel güzel güzel.
Aa, az kaldı.
Şu yumurtayı yiyeceğim.
Tam şu ilerideki yumurtayı alalım artık. O kiminse yarım kalmış garip.
Yumurta yerde olduğu için alamıyorum ben yerdekileri. Arayayım ya.
Hey, tamam şimdi oldu.
Anladık. Şimdi canlar için mantığını anladık.
Evet gayet netleşti. Şu an gayet netleşti.
<laughs>
Her şey kafamızda oturdu. Arılar yukarıdakileri yiyormuş.
Yani arılar biraz daha büyükleri yiyor. yetmiş iki oldu, güzel. Sen nesin dostum? Sen niye insan?
Aa, insan mı yiyor?
Sonunda insan mı <laughs> olabiliyorsun? Seni yerim bak.
Animal diyor.
Sana saldırmak istemiyorum. Köpek olmuşsun, sana saldırmak istemiyorum.
Yani bence de hiç saldırma, boş ver.
Şu an bunu yiyeceğim canlar.
Yani biz büyüyünce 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 en büyük.
Bu yılan. Şaka yapıyorsun.
Aa, kim? Biz kertenkele olduk da bize ne oldu?
Kertenkele oldu. Ana. Yılan daha büyükmüş.
Ye ye başkalarını.
Birileri beni yiyor sürekli.
Habire evet seni yiyor.
Birileri sürekli beni niye yiyor? Kertenkeleyi de büyüteceğim canlar hızlı bir şekilde.
Tam da biz iki yüz ikiye ne ara geldik?
Hızlı büyüdük. Orada hızlı sen, sen kes.
Bir şeyleri yiyip yiyip o farkında değil mi acaba?
O beni yer ya. O fare ya sanırım. O sanırım fare canlar. Şu otu yiyelim.
Ot kaç kaç yiyoruz?
Hop.
Onu oynuyoruz.
on on yiyoruz. Şimdi daha hızlı büyüyeceğiz diye düşünüyorum. Bak iki yüz yirmi dört ya. Şu karanlıkta yiyorum ama yapacak bir şey yok canlar.
Hop. Zaten görünmüyoruz ya.
Zaten görünmüyoruz.
Neyse tamam al ye.
Yapacak bir şey yok. otuz dört kaldık. Şu salataları yiyeceğim. Salataları çok seviyorum.
Sık. Nem nem.
Hem, nem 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 nem.
Salatalar bizden sorulur dostum. Çok az kaldı.
Bunu da yedim canlar. Şunu da yiyeceğim.
kırk sekiz.
kırk sekiz şunu yediğim zaman olurum diye düşünüyorum. Ne olacağım bilmiyorum.
Daha büyük kertiş. Fare olduk.
Aa, fa- fare oldum. Aa, ben sen yemez miyim?
Birbirimizi mi yiyoruz?
Birbirimizi yiyoruz ama ben onu yiyeceğim. Aa yedim, ne oldu?
E yedi.
Yedim de ne oldu? Aa yedim.
Hiçbir şey olmadı.
Seni yiyebiliyor muyum? Heh.
Adamı mı yiyeceksin?
Ya bilmiyorum. Bayağı da hızlı büyümeye başladık.
Şunu ye bir dakika, bir dakika. Bir ye, bu kaç kaç kaç?
on iki on iki. Fena değil.
İyi güzel.
Fena değil. En azından şunlar canlar böyle üç atışta falan yeriz.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Güzel.
Vay çok iyi.
seksen. Son bir tane daha büyümek istiyorum diyeceğim de çok varmış ama ya.
Yani ne kadar daha büyüyebiliriz?
Büyümemize çok varmış. Daha büyüyemiyoruz. doksan. Bunlar yiyebiliyormuş. Bunlar tek atışta yiyemiyorum değil mi? on iki aldığım için.
Tamam gene güzel.
Yani fena değil. Fena. Bir tane daha büyüyelim canlar en azından bitmeden önce. Onu görmek istiyorum. Yani fare oldum sonuçta. Fareden daha fazla ne olabiliyoruz?
Yani fare bu. Fareden daha fazla daha çok şey olabilir bence.
Ne olabilirim bilmiyorum.
Bir aslan, bir kaplan, bir tilki mesela.
Tilki mi diyorsun? Ne salata. Nem nem.
Aa işte sürüngen olacak. Sürüngen olacağız bundan sonra.
Bilmiyorum. Sürüngen mi olacağız diyorsun?
Sürüngen olacağız. Büyüyünce sürüngen olacağım abi.
Ben büyüyünce sürüngen olacağım diyorsun. Az kaldı canlar. Şunu da yedikten sonra bir tane daha yiyince olacak sanırım.
Hadi.
Nam.
Ya.
Nam.
Ama uçuyorsun ondan mı yiyemiyorsun acaba?
Nam. Hayır hayır yiyorum. Son bir tane daha büyümem lazım. Yakınlarda ne var? Herhangi bir şey yediğim zaman büyüyorum. Salata yiyeceğim. Nam.
Siz salatayı çok severiz biz.
Nam.
Kirpi.
Yine mi oldu?
Bu ne? Anam, ördek oldum.
Ördek.
Ben tatlış bir ördek oldum.
Ket ket.
Kaç vuruyorum merak ettim. Ha on dört. on dörde çıktı canlar artık. Yani fena değil aslında. Daha da büyüyebiliriz. Ama mantık bu canlar. Yavaş yavaş büyüyorsunuz ve farklı hayvanlar oluyorsunuz. En büyüğünde sanırım alt, aslan, kaplan, dinozor falan devam edebiliriz.
Evet.
Beğendiyseniz güzel beğeni atarsanız canlar sonuna kadar izlemişse devamı gelir.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.